Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. İyi diyelim, iyi olalım. Bugün arkadaşlar açılışı tam tersi bir, her günün rutinin tam tersi bir şekilde yapıyorum. Görüyorsunuz evin halini ve ben de kendime kahve yaptım getirdim. Artık o kadar yoruluyorum ki ben yapıyorum, ev yine aynı. Ben yapıyorum, düzen yine aynı oluyor, yine aynı hale geliyor. Ben de o yüzden bugün de biraz arkadaşlar yine kendimi biraz halsiz hissediyorum. Hani size dedim ya kendimi çok yormayacağım diye. Ama bir önceki videomda yine biraz iş yaptım. Ablamız da yazmıştı arkadaşlar. Hani demiştin iş yapmayacağım, yine bir sürü iş yaptım diye. Öyle yine arkadaşlar kendimi yormuşum. Farkına varmadan kendimi iyi hissediyorum zannetmişim. Çünkü ilaçlarla ayakta duruyorum. Şimdi dedim bugün de böyle çocukları uyuttum. Katlanması gereken çamaşırlar var. Yemek yapmadım, yemek yapacağım. Ondan sonra ama önce dedim şöyle bir kahvemi içeyim. Sonrasında <laughs> her türlü burayı toparlarım. Artık size çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Bu arada havanın hali de yine kapalı. Bir türlü yaz gelmiyor ya gerçekten. Artık bilmiyorum hani bu ayın sonuna kadar mı böyle olur? Haziran'ın başında da böyle olur mu bilemiyorum. Ama gerçekten artık yaz gelsin ya. Hatta şöyle arkadaşlar ben size perdeyi açıp göstereyim. Bakın arkadaşlar yağmur <laughs> yağ artık camları mahvetti. Yani diyorum şu camları bir sileyim. Yağmur geliyor. Üstüne ben de rahatsızım zaten. O yüzden bir türlü olmadı. Ama neyse yapacak bir şey yok. Havalar biraz düzelsin. Ondan sonra ben de biraz iyileşeyim. Sonra camları falan silerim her türlü. Bakın havanın haline. Yine yağmur geliyor. Ne zaman böyle bakıyorum rüzgar çıkmış. Bulutlar böyle hani çok kararmış olmasa da direkt <laughs> yağmur yağıyor yani. Öyle bahar havası olduğu için bu şekilde günlerimiz geçiyor arkadaşlar. Şimdi ben bir kahvemi içeceğim. Sonrasında da artık günün devamı nasıl olur, nasıl biter, videonun artık ilerleyen dakikalarında sizinle beraberiz. Arkadaşlar hava yine bozdu. Ben çocuklar uyurken evi falan da toparladım, düzenledim. Ondan sonra yani o kısımları çekmedim size. Bakar mısınız havaya yine ya? Yine yağmur <laughs> yağdı.
Bugün arkadaşlar Perşembe, yarın da Cuma. Biliyorsunuz ki eşimin izin günü Cuma günleri oluyor. Ve bu da <laughs> gösteriyor ki yarın büyük bir ihtimalle yağmur yağacak ve biz yine dışarı çıkamayacağız. Yine bir yerlere gidemeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, havanın haline bakın ya. Yani ben hala kombiyi kapatmadım. Hala kombi yanıyor. Kaloriferler yanıyor. Öyle. Yani zaten kapatamam. Çocuklu ev olunca yapacak bir şey yok. Ben de şimdi arkadaşlar çay demliyorum. Şimdi çay suyu kaynamak üzere arkadaşlar. Ben çayımı demleyeyim. Daha sonrasında da neler yaparım neler ederim bilmiyorum ama gerçekten bugün hava bozuk olduğu için hani modum da yok. Enerjim de yok. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Efendim anneciğim. Tamam. Yani havalar böyle bozuk olduğu zaman hiçbir şey yapasım gelmiyor ama bir şekilde de günü efendim işimi yapmam lazım. Efendim ne var orada? Bakın bezi almış bezi. Eslem, ah Eslem. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar, ben şimdi çayımı içeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben şimdi geldim. Brownie kurabiye yapacağım. Şöyle göstereyim. Bir yumurta kırdım. Bir çay bardağı pudra şekeri. Şöyle biraz tereyağı erittim arkadaşlar. Yaklaşık 125 gram falan ama benim elimde bu kadar olduğu için ben bu kadar erittim. Şimdi önce yumurtamı, pudra şekerimi ve tereyağını karıştıracağım. Sonrasında da işte sıvı yağını, kakaosunu, vanilyasını falan ekleyeceğim arkadaşlar. Ama önce şunları bir karıştırayım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağıca bir karıştırdım. Ve bir çay bardağı da sıvı yağımı ekliyorum. Sonrasında kakao ekliyorum. Şimdi kakaosunu ekledim arkadaşlar. Un ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olması gerekiyor arkadaşlar. Çok sert olursa zaten olmaz. Çok yumuşak da olursa bu sefer cıvık olur yani.
Şimdi ben kakaosunu arkadaşlar normalde tarife göre aslında 3 yemek kaşığı olması lazım. Ben böyle küçük kaşığımla göz kararı ekledim. Şimdi hamuru yoğururken bakacağım tekrardan. Hani yeterli mi yeterli değil mi diye. Şimdi kakaoyu <laughs> burada bırakıyorum ve kabartma tozunu ekliyorum. Bakın Eslem Sare de geldi yanıma. Hiç durur mu? Hep alışmış böyle ben bir şeyler yaparken illa gelir. Bakın elini görüyorsunuz. Eslem yapma annem. Kakaosunu ve ununu ekledikten sonra arkadaşlar şöyle kabartma tozu ve bir pakette şekerli vanilin ekliyorum. Yine bir karıştırayım. Arkadaşlar sanırım kakao eklemeyeceğim. Zaten bakın koyu bir renk oldu. İyice kakao oldu. Bakın Eslem geldiğinde. Eslem.
Anne.
Efendim. Evet anneciğim.
Anne. Cennetin bu.
Kurabiyeleri tamamladım arkadaşlar. Bu kadar çıktı. Siz isterseniz bu ölçüleri daha da arttırıp daha fazlasını yapabilirsiniz tabii ki. Bu arada şerbeti göstermedim. Çünkü benim önceden hazırladığım şerbet vardı, duruyordu arkadaşlar. Ben de onu dolaba bırakmıştım. Onu kullanacağım. <laughs> Ölçülerini de tam olarak hatırlamıyorum ama yine sizler için açıklamalar kısmına tam tarif olarak, tam ölçü olarak yazarım. Şimdi brownie kurabiyeleri fırına vereyim. Ondan sonra tekrar son halini sizlerle paylaşayım. Şimdi brownie kurabiyeler çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu an çok sıcak. Birazcık ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Sonrasında da şerbetle buluşturacağım.
Hazır arkadaşlar. Şimdi biraz şerbetini çekmesini bekleyeceğim. Şöyle görüntüsünü de hani sizinle paylaşmak istedim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar şerbetini biraz çeksin. Artık akşam çayında bize eşlik etsin değil mi? Arkadaşlar bu işin bir de kamera arkası var değil mi? Hemen sizinle paylaşayım şöyle tezgahımın üzeri ve ev yeni içerisi bayağı bir karıştı. Şimdi oraları toparlayacağım. Sizler de gelin bana eşlik edin. Hızlıca yapalım. Bu arada size demiştim ki katlanması gereken çamaşırlarım var. Onları da hala katlamaya fırsat bulamadım. Şimdi burayı halledeceğim hızlıca. Yine çamaşır makinesi çalışıyor bu arada. Duyuyorsunuz. Buraları hallettikten sonra da çamaşırları katlamaya geçeceğim tekrardan. Şimdi gelin hızlıca buraları bir toparlayalım. Sizlere de bir motivasyon olsun.
Geldik yine bir videonun sonuna daha, artık bir videoyu da burada noktalamak istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar değerli vaktinizi ayırıp izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bizi bu video ile tanıyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ile de desteklerseniz çok mutlu oluruz. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak da ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.